Merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Derbi var arkadaşlar. Bugün zaten saat yedi buçuk sekizde Galatasaray Beşiktaş maçı başlıyor ve arkadaşlar istediğiniz gibi e, üç yüz dört yüz liralık olan maçları bedavaya nasıl izlersiniz? Bakın burada Taraftariyum yirmi dört yazıyor ilk başta, bakın burada. Tıkladınız. Bakın arkadaşlar şurada e, şey var, bakın. Yandes. Bu arada virüsüz arkadaşlar. Tıklayın. Arkadaşlar hemen şuraya tıklıyoruz. Bakın ee, şuraya görüyorsunuz. Hemen oraya tıklıyoruz. Taraftarıyım canlı maç izle. Bakın şurada işaretlediğim yere tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar şimdi buraya tıklıyorsunuz. Tıkladık. Arkadaşlar şurada ee, Bein Sports bir var. Şimdi oraya tıklayacağız, bir dakika. Tıkladım. Sonra buna tıklıyorum. Tıkladığım şey de şuradaki yer, bakın.
Fiziksel olarak da o şekilde olan oyuncular değiller.
Evet bakın burada.
O zaman e, mesela Avrupa'da olsaydı bunu direkt söylerdim.
Bakın Galatasaray Beşiktaş maçı yazıyor. Burada be- bedavaya izleyeceğim.
E, Avrupa'da
Bakın şurada da sayaç var.
yavaş o tarzı bölge oyuncusu
otuz dokuz dakika kalmış. Evet arkadaşlar bakın bedavaya böyle izleyebilirsiniz.
yavaş yavaş özellikle Osayi dedi ona da destek, şeye de destek.
Bakın burada Bein Sports yazıyor. Bakın burada Bein Sports yazıyor. Arkadaşlar benim sayemde bedavaya e, ne yapmış oldunuz?
Bu arada
üç yüz dört yüz liralık olan şeyler işte bedavaya maçları izleyebilirsiniz. Şu an maç başlamadığı için böyle. Arkadaşlar burada abone olursanız, bildirimleri açarsanız sevinirim. O kadar size iyilik yaptım. Bence e, bir şeylere bağlandıysanız bence oradan çıkın. Benim girdiğim siteye girin ve buradan rahatça izleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar bir iyilik olarak abone olur musunuz? dokuz yüz on dört aboneyiz. bin abone olmak istiyorum. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bir abone olursanız sevinirim. Bir iyilik yapın bana. O kadar ben size iyilik yaptım. üç yüz dört yüz liralık şey bedava getirdim. Neyse görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.